Çok güzel bir hafta sonu geçti. 12 ekiple 12 A final çektik. 7 madalya kazandık. 3'ü altın madalyaydı. İstiklal Marşı'nı Edirne'den Türkiye'ye dinletmek istiyoruz demiştik. Bunu başardık. Şimdi sırada gençlerin ve yıldızların yarışı olan Balkan Şampiyonası var. 8 tane ülke katılıyor Balkanlardan. İyi yarışlar olacak. Hazırız. Bu ekip biz burada Avrupa Şampiyonası'ndayken Sapanca'dan kamplarına devam ediyorlardı. Bir grup sporcu da U23 yarışlarında da yarışlar aynı zamanda. Şimdi bütün takım Edirne'de. Sondan bir önceki antrenmanımızı yaptık. Genç sporcularımız hazır yarışlara. Rakiplerimizi bekliyoruz. Umarım U23 Avrupa Şampiyonası kadar başarılı bir Balkan Şampiyonası geçireceğiz. 50 sporcumuz var burada. Gençler, yıldızlar, kızlar kategorisi. Hemen hemen Türkiye'deki bütün genç takım sporcuları Balkan Şampiyonası'nda ülkelerini temsil edecekler. Hedeflerimiz büyük. Bir takım şampiyonluğu da aldık Balkanlarda biz daha önce. Yeni hedefimiz Balkan Şampiyonası'nda da madalyalarla beraber aynı zamanda takım şampiyonluğu kazanmak.
Merhabalar, ben Yasin Şen. 2006 doğumluyum. Genç son sporcuyum. Bu sene son Balkan Şampiyonası yarışıma gireceğim. Kampımız devam ediyor güzel bir şekilde. Türkiye Şampiyonası yarışımızı yaptık. Üzerine U23 Avrupa Şampiyonası'nı yaptık. Şimdi de takım arkadaşlarımla beraber Gençler Balkan Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. U20 çok güzel geçti. Tüm ülke olarak çok güzel başarılar elde ettik. 12 tane A final çektik. 7 tane madalya kazandık. 3 altın, 3 bronz, 2 gümüş şeklinde. Güzel geçti ülkemiz adına. Ben dümencili 4 tek kategorisinde Avrupa üçüncüsü oldum. Şimdiki hedefimiz Balkan Şampiyonası'nda 4 tek, aynı zamanda 8 tek yarışacağım. İkisinde de altın madalya hedefliyoruz. İnşallah hedeflerimize ulaşacağız.
Ben Kaan Efe Aktop, 18 yaşındayım. Genç son benim de. Benim de ilk Balkan yarışım, bir de son yarışım. Heyecanlıyım. Güzel ekip kurduk yine de. Yani başarılı olacağımızı düşünüyorum. 2 tek 8 tek yarıştım. 2 tekte dördüncülük, 8 tekte ikincilik aldım. Yani ilk yurt dışı madalyamdı. Heyecanlıydım. <laughs> Güzeldi.